Hayır, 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 hayır.
Bıraktı be. Evet, günaydınlar Babakale'den herkese merhabalar. Ee, gene Babakale'ye geldik. Derya Kaptan, oğlu Mert Kaptan ve e, Ferhat Günay'la beraber balığa çıkacağız. Yani çıkacağız e, ama hava karanlık tabii biraz. Bekliyoruz biraz aydınlansın diye. E, kırmızı balığı deneyeceğiz. İddialıyız. Bir de işin ucunda e, Laos, Orfos, Pörtlek dediğimiz, şeytan dediğimiz o büyük kara balıklar var. Hedef balığımız, ana hedef balığımız bu kara balıkken yanında kırmızıyı da deneyeceğiz. İyi seyirler. Şeytan tükürmüş denize. O yüzden de balık vurmuyor. Bugünkü olayları sayayım size. Livar gene arızalı. Aküsü bitik teknenin. Şarj olmuyor. Benzini dün manuel olarak koyduk. Buralarda bir marina gibi bir şey olmadığından dolayı elden doldurduk benzini. Yola çıkarken benzinin kapağını açık unutmuşuz. Ve hala akümüz bitiyor. Ferhat, ben burada balık olduğunu düşünmüyorum ya.
Tehlikeli noktaydı abi. Ama bütün balıklar burada geldi.
İşte şu anda balık yok. Olsa vururdu vururdu bir şey yapardı. Ya noktada değiliz.
Yok, nokta değil. Hiç atmıyor bize. O zaman açıktaki yere doğru biraz gidelim. Yakındaki yere yani.
Evet. Sabahtan beri uğraşıyorduk.
Öyle gel abi.
Sonunda oldu. Tekneyi o tarafa doğru döndür abi, motoru. Hayır, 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 hayır. Geriye abi, Kornistan'la ne zaman gittik biz ileriye?
Mı motoru mu geldi?
Aldı, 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 aldı. Cumhur balık geldi, Cumhur.
Şimdi bak.
Sen bak oldu.
Bana da geldi.
Evet.
Bu Sinarit. Ee, Sinarit denizlerimizin yakışıklısıdır. Kendisini çok severiz. Bu yaklaşık herhalde Ferhat kaç kilodur bu? Bir, bir, bir kilo civarında bir sinarit.
Bir kilo. Bir kilo.
Çok lezzetli, çok yakışıklı bir balık. Bilhassa güneşte renkleri daha da çok belli olur. Şöyle çıkarabilirsek. Evet. Sinarit. Aldım.
Helal. İri balık.
İri.
İri balık. İri balık. Güzel abi.
Çıktı. Çıktı.
Yapma be.
Hem duruyor.
Benim hala başında orada.
Aldım. Altına kaçtı.
Çıkardı.
Takıldık.
Az sonra orada.
Evet. Ferhat Bey'le gene Babakale'de buluştuk. Bir Babakale macerası daha. Akşam buluştuk, yemeğimizi yedik. Ardından da balığa çıktık. Deniyoruz. Balık var mı yok mu diye. Elbet var ama bulabilecek miyiz? Bakalım. Şimdi çekiyoruz. Oltamıza vuracak mesela şu anda. Şu anda aşağıda canlı kalamarımız var. Canlı kalamarımızı gezdiriyoruz. Seyahat, piknik gibi diye düşünün. Böyle aa ne güzel yerler, ne güzel yerler, ne güzel yerler, ne güzel yerler. Şu anda geziyor yukarıda biraz. Gibi düşünün. Kumluk, taşlık falan filan. Şimdi o böyle on beş yirmi metre yukarıda geziyor. Ferhat Bey batığı bulmaya çalışıyor. Bulursa alırız. Neydi? Mottomuz varsa alırız.
Varsa alır.
Evet. Benim için avın sonu geldi. Neden? Düğüm oldu.
Bak başında bak. Kalamar kaçıyor şimdi ondan. Arkasından saldıracak. Şeyin, kalamarın. Başında bak, görüyor musun?
Evet, bu bölgede balık var. Bu bölgede balık var. Ekran yazıyor balık. Biz de almaya çalışıyoruz. Canlı kalamarımız aşağıda. Yaptığımız çok özel bir şey yok açıkçası. Canlı kalamarın dışında. Şu anda balığın kalamarı yemesini bekliyoruz. Bulunduğumuz noktada hayvan dönüyor. Burada sürekli dönüyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor, bir buraya gidiyor. Ama burada hayvan var, büyük hayvanlar var. Güzel bir nokta bulduğumuzu düşünüyorum Ferhat'la. Daha yeni bulduk. Başka bir noktaya giderken buraya geldik. Hani böyle geçerken gördüğümüz bir nokta.
Aşağıda iri balıklar var. Bu dönem çoğu sinarit havyarlı olur. Havyarlı olduğundan ötürü yemi arkadan saldırır. Yani kendine zarar verdirmek istemez hayvan. Çünkü önden atladığı zaman kalamar da ona bir atak yapıyor. Böyle mürekkep atıyor. O yüzden o durumu yaşamamak için her zaman havyarlı olduğu dönemde gezer iğneden yakalanır. O yüzden gezer iğneleri yedi sıfır sekiz sıfır yapmak gerekiyor. Zaten ilk gelen Alp abinin yakaladığı sinarit de gezerden yakalandı. Gezer iğneden yakalandı. Bu önemli bir detaydır. Arada böyle yapıyorum. Böyle kurşunu yere vurduruyorum ki bir nevi o da bir ses çıkartıyor. Agaşon gibi balığı çağırıyorum kendime.
Bu kuru yük gemisi değil, petrol gemisi hiç değil, konteyner gemisi hiç değil. Yegane bilmediğim konulardan biri gemiler ve ne taşıdığı. Evet, yalan söyledim. Üç tane arka arkaya. Gidiyor. Bak burası gemi yolu olduğundan dolayı bir tane gemi burada batmış. Aşağıda bir batık var. Demek ki bu yolda giderken bir sorun yaşayıp burada batmış. Gördün mü? Bu da, biz de bunun, onun yolundayız yani. Onun yolunda ilerliyoruz biz. Ferhat mı alacak, ben mi alacağım? Bahisler açıldı. Ferhat Bey mi? Alp Bey mi?
Aşağıda çok iri balıklar var. Bunlar sinarit. Ama oltamıza herhangi bir vuruş olmadı. Tam tepesindeyiz. Tam üstündeyiz. Arada böyle yapacaksın. Alacaksın. Bir iki tur sardın. Yemi bir parlatacaksın. Ki Görmesini sağlayacaksın yemi. Balığın.
Kaptan var mı?
Yok abi, hiçbir şey yok.
Hava otuz beş derece, sen yanmıyor musun hala ya?
Abi dağıldım o balığı görünce ya.
Küçük.
Hadi güzel balık var şimdi. Çakacak şimdi son vuruşu. Hadi. İstakaroz musun? Aldı.
Evet, Ferhat Bey de aldı.
Bıraktı be.
Ferhat Bey bıraktı.
Sinarit.
Sinarit.
Gezer iğneyi koydu en aşağı kadar.
O dayı. Canlı kalamarımız bir tane kaldı. Onu da Ferhat Bey'e veriyorum. Bu püsküllü abi aşağı gönderiyoruz. Normalde sinarit buna da dayanamaz. Evet, şu anda Babakale'nin çok açıklarındayız. Babakale orada, burası burada. Çok alakasız yerlerdeyiz. Babakale'den yardırıp geldik buraya. Neyse, ne için geldik? Gene ne işin var senin Alp Babakale'de? Yuh artık ya, suyunu çıkardın. Ne işin var burada diye soran olursa hemen yanıtlamak istiyorum. Şu anda Ferhat Bey dümende, Derya Bey kopilot. Ee, şu anda e, noktayı bulmaya çalışıyoruz. O noktada ne var? Orfos ya da Laos ya da pörtlek ya da şeytan var. Anlatabildim mi? Yani kara balık var ama çok büyük. Araba büyüklüğünde falan. Bir de bunlardan burada bu noktada altı yedi tane var. Ferhat Bey gözüme uyku girmiyor da gözüme uyku girmiyor. Hayırdır Ferhat kardeşim, ne oldu falan. Efendim ben o balığı görmeden ölürsem ben ne yapacağım? Gözüme uyku girmez, ben bu dünyadan göçer giderim, mahvolurum biterim. Vallahi vebali senin üstüne dedi. İyi dedim, gel. Ama elin boş gelme dedim. Neyle geldi? Bununla geldi. Bu ne? Bu ne? Bu bambaşka bir lig. Bunun ne olduğunu bir tek kendi biliyor. Bunlar kılıç balığı iğneleri. Kaç numara bu iğneler? Üç mü? Bence on numara bunlar ya. Vallahi on numara. Misina'nın, buna misina denirse bununla tır çekilir. Kaç numara bu misina?
Bir
bir altmış. Evet, buna kalamar takıp aşağı indireceğiz ve o dev orfozu yakalamayı deneyeceğiz. Becerebilecek miyiz? Saniyeler içerisinde. Dakikalar içerisinde de olabilir. Saatler de olabilir. Belki bir ihtimal günler ama haftalar da olabilir. Aylar ayları kovalar, yıllar yılları kovalar. Biz bu balığı alamayız. Bakalım alacağız mı? Esas çocuk geldi. Bu esas olan.
Şimdi o sabitleyici var ya, sanal çapa hani böyle inkota dedikleri, başka isimlerde de var. Onu attık. Yerimizi bulmaya çalışıyoruz. Bu esnada derinlik yüz yirmi beş metre, yüz yirmi beş metreden ee, doksan metreye çıkıyor. Yani yaklaşık otuz beş metrelik bir batık var aşağıda, yüksekliği. otuz beş metre olan bir batık. Bu batıkta çok fazla orfoz var. Fazla olduğu için avlamayı deneyeceğiz. yirmi yıldır bu balık burada yaşıyor. Farklı ebatlarda büyüklü, küçüklülerini yakalayanlar oldu, yakalayıp bırakanlar oldu, kopartanlar oldu. Ama geldiğimiz bu batık orfoz kaynıyor.
Dur ben. Dur.
Evet. Bir adet fangri. Coin drop'la yakaladık. Afiyetle iyi.
Aldım balığı.
Takmadın mı?
Kafa attı abi. Bunu da alıp girdim içeri. Geldi kopardı bunu, sonra bunu yedi kesin. Yok abi, dolayıp mecbur şey yapacağız. Balık var bunda.
E tamam o zaman çekelim, asılalım motorla.
Çekemiyoruz ki. Motorla anca.
Evet. Bana sorarsan biz tekneye doğru gitmemiz lazım. Rüzgarı arkamıza almamız lazım. Batıktan çıktıysak o batığın içinde çünkü. Anladın mı? Dışarı çekmemiz lazım onu.
Tabii.
Batığın üstüne gitmemizin bir anlamı yok. Az iskeleli Rolanti'de devam et istersen abi. Koptu. Al boş.